Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber veri analizini işleyeceğiz. Şimdi ilk etapta daire grafiğine bir bakalım. Şimdi verilerin daire dilimleri biçimde sunulmasına denir. Değişkenlerin bir bütün içerisindeki oranları, yüzdeleri veya merkez açıları gösterilerek oluşturulur. Ve de daire grafiği kullanmak için en uygun şey belirli bir bütünün oranlara ayrılmasıdır. Örneğin tarlanın belli oranlarda işte domates ekimi, biber ekimi gibi, değil mi? Şimdi aşağıda örnek olarak verilmiş. Örneğin mesela burada açı yüzde, açılar verilmiş. Burada da yüzdeler verilmiş. Mesela burası yüz seksen, burası elli ise şuraya ne kalacaktır? yüz otuz derece kalacaktır. Mesela bana demiş ki burada elli derecelik açıda on beş kişi var. Şimdi diğerlerini bulabilirim. Nasıl? Dersin ki madem elli derecelik açıda on beş kişi var, acaba yüz otuz derecelik açıda kaç kişi vardır deyip içler dışlar çarpımı yapabilirsin. elli çarpı x eşittir on beş çarpı yüz otuz olur. Böyle bir durumda sadeleştirme bizim için oldukça kurtarıcıdır. Mesela her yer çarpmaysa yapabiliyorum, yalnız bunu unutmayın. Sıfırlar gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm üç, çarptım x eşittir üç, otuz dokuz çıktı. Yani buraya otuz dokuz kişi gelir. İşte zaten yüz seksen yarısı demek değil mi? otuz dokuz ile örneğin on beşi toplarsam burada ne diyor? elli dört kişi. elli dört kişi buradaysa elli dört kişi de buradadır diyerek diğerlerine kaç kişi düşeceğini bulabilirim. Aynı şey yüzde oranı için geçerli. Burada açıyı üç yüz altmış dereceye tamamlıyorsam yüzdeyi de yüzde yüze tamamlayacağım. Şimdi kırk beş derece ile on beş derecenin toplamı nedir? altmış derecedir. altmış dereceyi yüz dereceden çıkaracak olursak geriye kaç kalır? kırk derece kalır. Yani burası derece diyorum, yani yüzdelik kalır. yüzde kırkmış. Şimdi hadi tek tek yapalım diyoruz ki yüzde kırk beşe doksan kişi düşerse yüzde kırka kaç kişi düşer diyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz ya da kırk beşin iki katı doksan olduğu için kırkın da iki katı çıkmalıdır. X ne gelir buradan? seksen gelir. Yani buraya seksen kişi düşecekmiş. Aynı mantıkla kırk beşe doksan kişi düşüyorsa on beş de, şeye yüzdeye yüzde on beşe kaç kişi düşer diyoruz. Bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olacaktır. Yani buraya da otuz kişi düşer diyeceğiz. Tabii ki geçen sene de öğrendiğimiz sütun ve çizgi grafikleri var. Ben kısaca bir bunlardan bahsetmek istiyorum. Sonrasında karışık örnek çözeceğiz. Şimdi sütun grafiği dediğimiz şey bilgilerimizin sütunla sunulması, burada görüldüğü gibi. Genellikle karşılaştırma yapı, yapıldığı zamanlarda bu kullanılır. Yani daire grafik bir bütünü parçalarsak en uygundu. Sütun grafiği de genellikle karşılaştırma yapılması durumlarda en uygundur. Çizgi grafiğinde verilenlerin böyle çizgiyle belirtilmesi durumlarda kullanılır. Genellikle artış ve azalışlarda kullanılan bir durumdur, unutmayın. Şimdi her grafik her şeyde kullanılabilir.
Ama sana en uygununu sorar. Yani neymiş? Tekrar ediyorum. Daire parçalara, bir bütün parçalara ayrılıyorsa, sütun karşılaştırma durumlarında, çizgi ise artış ve azalışlarda en uygundur. Yoksa ki hepsi her şeyde kullanılabilir ama en uygunu bu şekilde bulacağız. Tamam mı bize sorduklarında? Şimdi artık sorularımıza geçebiliriz. Neler söylemiş? Bir daire var burada. Yanda verilen grafiğe göre Nehir matematikten yüz seksen tane soru çözmüşse, şurada Damla'nın yazmışım. Bu da Nehir olacak. Hemen şöyle düzeltelim. Bu da Nehir. Şimdi eğer matematikten yüz seksen soru çözmüşse işte biyolojiden kaç soru çözmüştür? Tüm derslerden çözdüğü toplam soru sayısı nedir? Fizikten çözdüğü soru sayısı kimyadan ne kadar fazladır şeklinde sorular var. Buraya baktığımızda işte yüz yirmi, doksan belli, otuz belli. Şuradaki açımız belli değil. Bunu bulalım hadi. Şimdi ne yapıyoruz? doksanı, yüz yirmiyi ve otuzu toplarız. Hadi toplayalım. Burası sıfır, burası dokuz, beş daha on dördün dördü elde var bir. Burası iki yüz kırk oldu. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkaracak olursak da ne geldi? yüz yirmi geldi. Zaten bu ikisi de yüz yirmi yapıyor. Bu da yüz yirmi yapıyor. üç yüz altmışa tamamlamak için bunun da yüz yirmi olması gerekiyordu. Şimdi biyolojiye bakalım. Aslında biyoloji için fiziğe gerek yoktu ama e, genellikle böyle boş verildiği zaman bulmanız sizin için faydalıdır. Hadi biyolojiden kaç soru çözmüştür? Şimdi matematikten çözdüğü belli zaten. Diyorsun ki doksan derecelik açıya yüz seksen tane soru düşerse biyoloji yüz yirmi. yüz yirmi derecelik açıya kaç düşer diyorsun. E buradan tabii ki ne yapacaksın? İçler dışlar çarpımı yapacaksın ama bu doksan iki katı olduğuna göre bu da yüz yirminin iki katıdır. Yani iki yüz kırk tane soru çözer. Yani baktığında hep açının iki katı değil mi? Yani burada iki yüz kırk tane soru çözülmüş. Burada yüz seksen tane, burada iki yüz kırk tane, burada da iki katı otuzun iki katı ne altmış. O yüzden altmış tane soru çözülmüş diyebilirsin. Tüm derslerden o zaman üç yüz altmış derece tüm derslere yerleştirilecek. Bunun iki katı yedi yüz yirmi derece, pardon yedi yüz yirmi tane net çözülmüştür, soru çözülmüştür dersin. Fizikten çözdüğü soru sayısı kimyadan çözdüğü deyince fizikten iki yüz kırk bulduk. Kimyada altmış bulduk. Çıkarıyoruz. Burada da yüz seksen buluyoruz. Ya da açıdan da bulabilirdik. yüz yirmiden otuz çıktı. Ne oldu? doksan. doksana zaten yüz seksen düşmüştü. O zaman buna da yüz seksen düşer gibi e, böyle birbirlerine geçişler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki en çok karşımıza gelecek olan şeylerden bir tanesi işte sütun ya da çizgi verip bunun daire grafiğini, işte daire grafiği aşağıdakilerin hangisidir tarzında bir soruyu sorabilirler ya da işte bu der ki sekiz C'nin merkez açısı nedir vesaire gibi sorular karşımıza gelebilir. Şimdi bunu iyice inceleyelim ve okuyalım. Sütun grafiğine baktık. Sınıflar sekiz A'da on iki kişi, sekiz B'de on sekiz kişi, sekiz C'de on iki kişi, sekiz D'de otuz kişi var. Sınıf mevcutlarıymış. Yandaki grafikte sınıflarda kaçar kişi olduğu gösterilmektedir. Bu grafiği dairesel grafik şeklinde gösterelim demiş. O zaman açılarını bulmam lazım. Şimdi Benden size tavsiye, ilk önce hepsini toplayın. Yani on iki sekiz A, on sekiz sekiz B, on iki sekiz C, otuz da sekiz D. Bunları toplayalım. Burasının on ikinin ikisi elde var bir. üç, dört, beş, altı, yedi. yetmiş iki kişi düştü. Şimdi üç yüz altmış dereceye yetmiş iki kişiyi yerleştireceğim. O halde yapmam gereken şey şu. üç yüz altmış derecelik grafiğe yetmiş iki kişi yerleştiriyorsam, şuna bak, on iki kişiyi kaç dereceye yerleştiririm mi yapabilirsiniz? Bu bunun kaç katıdır aslında? Ee, bunu bulabilirim. Kaç katı olduğunu bulabilirim. beş katı galiba değil mi? beş kere iki on. Elde var bir. Evet, beş katı. Şimdi bu bunun beş katıysa o zaman on ikinin beş katını da alabilirsiniz ya da içler dışlar çarpımı yaptığınızda sadeleştirerek de yapabilirsiniz. Ama beş katını keşfettik nasılsa daha kolay olur. Şöyle hemen beş ile çarpıp altmış derece diyebilirsiniz. Yani şöyle rastgele çizeyim. Şu şekilde örneğin burası altmış derece ise buraya sekiz A'nın elemanları gelecek. Şimdi hep beş katı. Yani neyin beş katı? Kişi sayısının beş katı. O halde on sekizi beş ile çarparsak şurada çarpı verelim. sekiz kere beş kırk, elde var dörtten doksan geldi. O halde şöyle bir diklik var şurada. Burası demek ki sekiz B olacak. E sekiz C de zaten on iki olduğu için şöyle altmış derecelik bir açı daha sekiz C'yi verecek. Geri kalan da sekiz D oluyor. Tabii ki bunun beş katıysa demek ki burası da yüz elli derece ya da bunları toplayıp üç yüz altmıştan çıkararak da yüz elliyi elde edebiliriz. Özellikle bu tarz grafikler, yani bir iki grafik verilip birbirleri arasında geçişler çok gelecek karşımıza. Bakalım bu soru nasılmış? Birinci grafik iki bin yirmi, ikinci grafik iki bin yirmi bir demiş. Soruyu bir okuyalım. Yanda verilen grafik sekiz A, sekiz B, sekiz C ve sekiz D sınıflarındaki matematik akıl oyunlarına iki bin yirmi yılında katılan öğrenci sayılarını göstermektedir. Burası sayıları gösteriyormuş. iki bin yirmi bir yılında ise sekiz A ve sekiz B sınıflarından dokuzar kişi daha katılmaya karar vermiştir. İkinci grafiği oluşturmuştur ve böylelikle buna göre sınıf mevcudu kaçtır diyor bize. Şimdi şöyle bir bakarsanız aslında hiç veri yok değil mi? Açılar var. dokuzar kişi katılmış bir yıl sonra. Bir de buradaki açılar var. Başka da bir veri yok aslında. Ee, peki böyle bir durumda ne yapacağım? Şimdi ben burada sınıflarda kaçar kişi var bilmiyorum ama bunu yerleştirirken açılara göre, açıların oranına göre yerleştirmişizdir kesinlikle. O halde hadi burası yüz on, altmış, daha yüz yetmiş, yüz yetmişe doksan ekleyecek olursak iki yüz altmış düştüğünden dolayı buraya ne gelir? yüz gelir değil mi? Şimdi O halde hepsi, burası da doksan tabii ki. Hepsi ona bölünebiliyor. O yüzden şöyle yapalım. Burada on K kişi var. Burada altı K kişi var altmış derece olduğu için. yüz onda on bir K kişi var. Bunda da dokuz K kişi var şeklinde bir şey yapabiliriz. Sonra diyor ki bize sekiz A ve sekiz B'ye dokuzar kişi katıldı. Yani burası dokuz K. O zaman sekiz B nedir? dokuz K artı dokuz. sekiz A on bir K. O zaman sekiz A nedir? on bir K artı dokuzdur. Diğerine geçiş yaptık şimdi. Burada ise yüz yirmi dört dereceye bu, yüz sekiz dereceye bu düştü. Yani aslında ne yapacağız? yüz yirmi dört dereceye on bir K artı dokuz düşüyorsa yüz sekiz dereceye dokuz K artı dokuz düşmüştür deyip yine burada ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Hadi yapalım. Şimdi yüz yirmi dört çarpı dokuz K artı dokuz eşittir yüz sekiz çarpı on bir K artı dokuz. Burada dikkatli işlem yapmalıyız. Bakın şimdi. dörde bölünüyor bunlar. Bunu dörde bölersem otuz iki çıktı, otuz bir çıktı pardon. üç defa bir defa dörde bölersem. Burada ikisi de dokuz var ya, dağılma özelliği altıncı sınıftan hatırlayın. dokuz parantezini alırsam K artı bir oldu. Karşı tarafı da bunu neye bölmüştüm ben? dörde. Burayı da dörde böleceğim. Burada iki defa vardır. yirmi sekizde de yedi defa vardır. Burası da on bir K artı dokuz oldu. Şimdi bunu dokuza bölersem bir, bunu dokuza bölersem de üç oldu. Şimdi otuz biri dağıtırsam burası otuz bir K artı otuz bir oldu. üçü dağıtırsam da otuz üç K artı yirmi yedi oldu. otuz bir K'yı bu tarafa alırsam iki K, yirmi yediyi eksi yirmi yedi alırsam buraya dört oldu. Her yeri ikiye bölersek K iki oldu değil mi? Şimdi o halde ne yapıyoruz? Burada K iki ise hepsini tek tek bulabiliriz. Yani sınıf mevcudu derken okuldaki mevcut e, sormuş. İkisini tek tek bulabiliriz. Şimdi tek tek bakalım. Hadi hep iki katı olacak. Demek ki sekiz A'da yirmi iki kişi. İşte sekiz B'de on sekiz kişi. Değil mi? Bunları toplayabiliriz. yirmi iki kişi, on sekiz kişi. Sonra burada on K demiştik. iki ile çarparsak yirmi kişi yazalım. Bunu altı K demiştik. Buradan on iki kişi geldi. Bunları toplarsak on ikinin ikisi elde var bir. iki, dört, beş, altı, yedi. yetmiş iki kişi iki bin yirmi yılında. iki bin yirmide. iki bin yirmi birde dokuz A'dan on sekiz kişi daha ekleniyor ve doksan kişiye ulaşıyor şeklinde artık şıklarda hangisi ise ona göre hareket edebiliriz.